Papazlara bir gün Münih'te sohbet ederken ya ne kadar cimrisiniz siz dedim ya. Ne oldu dedi. Neden koyun kesmiyorsunuz peygamberin doğumu hürmetine de hindi kesiyorsunuz? Komşulara vermemek için değil mi dedim. Güldüler, gülüştüler. Bizde devrim olmadı. Bizde devrim postacılığı oldu. Taşıdılar Avrupa. Bu yaşa yaşa. Ne yaptın ki? Kendi milletine özgü bir harf mi çıkardın? Kendi milletine özgün bir gün mü tespit ettin? Kendi milletine uygun bir kıyafet mi tespit ettin? Batı'dan gelmiş. Buna nasıl devsinden önce? Bunlardan önce osmanlı bunun için yıkıldı. Bütün Batı'da ne varsa osmanlı ailelerine girdi. Orada okumak bir hayranlık. Biliyorsunuz Osmanlı'nın son dönemlerini. Bunların böyle ki yeni getirdikleri bir şey değil. Hızlandırdılar. Hızlandırmak için de İslam nehrini kestiler. Önünü ve hayırlı nesil yetişmesin diye. Gece gündüz uğraştılar. Bugün Fatih'e söven nesil var. Abdülhamid'e yumurta atan nesil var. Biz bunları e, zulüm bin dört yüz elli üçte başladı diyor.
Evet.
Neden ya? Bunu Yunanlı diyebilir. Bunu Avrupalı diyebilir. Siz niçin diyorsunuz? Hastalanmış, kızamayız. Nasıl oldu bu? Kısa söyleyeyim, sorunuza geçeceğim. İngilizler Çanakkale'yi akvamı beşer birleşerek geçemeyince dediler ki Kur'an bunların hayatında oldukça biz Müslümanları, Türkleri, Kürtleri, Arapları yenemeyiz. Kur'an'ı hayattan çıkaracağız. Nasıl çıkardılar? Savaşlarla elde edemediğini içimizdeki satılmışlarla, dönmelerle veya gafillerle bunları başardılar. Nasıl yaptılar? İngiliz lobisi toplandı. Onlar da Yahudidir. Siyonist lobi, Lawrence gibi. Hı hı. Dediler Change Stars with Award. İşte bizim anımızı ağlatan bu. Change Star with Award. Konferanslarda anlattık, bantlarda var. Osmanlı'ya bomba atmayın. Müslümanlar bomba altında namazı bırakmaz. Kaç yüz kadını topladılar Bulgaristan'da, şey Edirne'de Bulgar işgali bin dokuz yüz on bir Türk kadınları. Size üç gün müddet bir çiftliğe, ya namuslarınızı şimdi verirsiniz ya da yakacağız. Oradan Nene Hatun kaldırdı Fatmalar. Kara Fatma diyorlar ki hakarettir. Fatma'mız kara değil.
Evet.
Vire gavur. Üç gün düşünmeye gerek yok. Yanacağız, yanacağız, yanacağız. Tek bir saçımızı size vermeyeceğiz. Vallahi hepsi yandı. Böyle milletin kızını açamazsınız dedi bombalarla.
Bahçesine, tarlasına rakı dökülse hayvanını otlatmayan bir milleti nasıl sarhoş edeceksin? Chain star with a word. Bomba atmayın, kelime atın. Kelimelerle yıktılar bizi. Her yenilik bir kelimeyle başlar.
Evet.
Namaz kıl, kılana ne yapacak? Bunlar bomba altında savaşla nöbetleşe kıldılar. Bakın Çanakkale Müzesi'ne kemik var, Kur'an var. Ellerinde Kur'an.
Evet.
Onun yerine yobaz deyin. Yobaz. Sen de mi yobazlara katıldın? Avrupa'da kiliseye gidene yobaz diyen bir ülke gösterin bize. Yobaz. Aa, sen de mi yobaz? Bu sadece Müslüman ülkelerde kelimeler. İçki mi içmiyorsun? Olmuyor. İçkisiz düğün olur mu? Gerici düğünü.
Ya.
Kafayı içti, ileri yattı, ilerici oldu. Bir milletin evladını gerici ilerici kelimesiyle sarhoş ettiler. Nasıl Ayşelerin saçlarını vermediler, bunları nasıl sosyete edeceksin? Açacaksın, mümkün değil ya. Onlara çağ dışı değil. Başörtüye. Şairin dediği gibi kimi bak bize nazar oldu. Ne olduysa azar oldu. Şiirinde. Öyle bir oyun oynadılar ki önce çarşafı çıkar, mayoyu gir. Yapamazdı. Çarşafı, çarşaf derken illa çarşaf değil, ferace. Yörenin örtüleri. Balkan'da başka bir örtüdür, Asya'da başka bir örtüdür. İslam şekil üzerinde durmaz bu işte. Ve ne yapalım, çarşafı atalım Ayşe'den, Fatma'dan, Hatice'den, Naciye'den, şundan bundan. Ne yapalım? Pardösü modasını getirin. Modayla yıktılar. Pardösü de örtü ya. Çarşafı attılar. E şimdi pardösüyü nasıl açacağız? Ondan sonra tası, pardösüyü kısalttılar.
Pardösüyü kısalttılar.
Sonra mini modası, pardon maxi modası çıktı. Etek maxi uzun. Bu da örtü. Maxi ile bir müddet sabretti. Sonra mini, sonra mili, sonra çıplak kampları bu ülkede kuruldu. Osmanlı'nın torunlarını böyle işgal ettiler. Kendimize gelmemiz lazım. Bunu bir anlattık Bursa'da biz. Çok açık bir kız ağlayarak yanımıza geldi. Faruk Çelik Bey bilir o konferansı. Tayyip Bey'le gitmiştik. Ne olur dedi hocam, hakkını helal et. Bize nasıl zehir yapmışlar ya.